Evet, başladık.
Evet. Evet. <laughs>
<laughs> Çok kötü.
Hiç enerjim yok benim, uykum var. Tabu oynayacağız.
Tek başımızdayız şu an. Kimse yok.
Tamam, bunu unutmayalım.
Tabu oynayacağız. Oyun bulamadık.
Bugün tabu oyn.
Evde sadece tabu var. İki destenin bir anlamı yok.
Yo.
Var mı?
Bilmem. <laughs>
Normalde nasıl oynuyorduk bunu?
Sana anlatayım.
Tamam.
Alttaki kelimeleri de söylemeyeceğim. Söylersem yenilmiş olacağım, kaybetmiş olacağım.
Tamam. Kaç olan kazanacak şu an?
Ne bileyim ya. Ama sen ya kötü anlatırsan ben anlamazsam o yüzden.
Kim da? Tam birbirimize güveneceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Hiç güvenmiyorum.
<laughs> Olmuyorsa pas geçeceğim.
<laughs> İyi de alttaki kelimeyi kullanırsam zaten sen iyi bilirsin.
Sana
Senin bilmene...
kullanmayacağız ya. O şey oyunun amacı o. Örneğin bir tur içinde sen 5 tane bildin, bilebildin.
Hı hı.
Ben 4 tane bilebildim.
Sen o tarafta rahat mısın? Ama ben senin hep sağında kalıyorum zaten normalde.
Değilim sanki. Evet, videoya göre sağındasın şu an. Ters döndü.
Normalde de sağında oluyorum. Normalde de.
Doğru, şu an ters değiliz.
Evet. Sen rahat mısın diye sordum. Sen de değilim dedim.
Rahatım.
<laughs> Hiç değilsin.
<laughs> Rahatmışım.
Oo, number number.
Bu arada tek başıma bir şey çekiyor olsam, kimse olmuyor olsa kendi saçmalıklarımı idare edebilirim.
Fark edemezsin.
Hayır, fark ederim ve daha az saçmalarım. Şu an sen saçmalama katsayım çok fazla şu an.
Oha.
Benim saçmalamama sen bir reaksiyon veriyorsun şu an, daha da fazla saçmalıyorum.
<laughs> Daha da saçma. Neyse tamam. Başlıyorum. Kaç tane pas hakkımız var?
Kafamıza göre istediğimiz kadar başlat.
Ben her gün eve gelip ne diyorum? Heh, yorgun.
Yorgunum, yoruldum, uykum var, çişim var.
Yorgun. Ay çok yorgunum çok. Neyim? Nasıl gibi doğru.
Bitkin. Ya.
Nanın hayat herkese.
Kahpe hayat.
Oha. <laughs> Hayır ya.
<laughs> Acı hayat.
Hayat.
Diziydi lan o.
Pas.
Pazar akşamı çekiyoruz bir de şunu. Aslında şu an banyo yapıp uyku moduna <laughs>
<laughs> Banyo. <laughs> Çimip.
birbirimize bakarak konuşuyoruz da şu an odağımı belirleyemediğim için şuraya bakıp birbirimize bakıp çok fazla konuşmuyoruz ya.
<laughs>
Konuşuyoruz aslında.
Sen bakmıyorsun. Ben hep sana bakıyorum.
Doğru. Ben genel olarak insanların da içine asla bakamıyorum.
Gözüne bakmıyorsun.
3 saniye falan. Arabada giderken bir şeyler dinleriz.
Müzik, şarkı, teyip, <laughs> radyo, frekans,
Tamam, onu neyden dinleriz? Değiştirirsin ya bir şeyleri. Ne? Aynen öyle. Ben sürekli tavuk yiyorum. O ne?
protein, et,
Hayır, nedir o? Et. Etin bir en şey yeri böyle. İyi bir yeri.
but,
Bir şunu yiyelim denir de çok diyemiyoruz tabii. Antrikot bilemezdim.
<laughs>
Ben şey yapıyorum. Atıyorum tutuyorum böyle şey yapıyorum.
kolpa,
Bitti süre. Oynuyoruz bunu da. Kazanan ne kazanacak? Cezalı.
şamarlı, bulaşıkları yıkarsın.
Ben mi kaybedeceğim?
Evet.
Tamam. Kazanan bir şey yok. Kazanan yatacak.
Ödül.
Ödül daha iyi bir ödül olabilir mi pazar akşamından?
Ekstra bir şey olması lazım.
Yok.
Başlıyorum.
Tamam.
Pas.
Süreyi başlatmadım.
Kutu içinde almıştım. Sebze değil, meyve, yaban mersini doğru.
Meyve. İncir, yaban mersini. Ya.
Konuş artık.
<laughs> Nakitim yok. Gittim bir şeyler aldım. Sonra onu ödeyemedim.
Kredi, borç, haciz.
Sonra evet acısı doğru.
Ya.
Of çok sıkıldım kelimesi.
Sıkılmak. Sıkıldım. Sıkmak. Sıkıntı.
Evet. <laughs> Başla.
İş yerlerinde asgari ücretle çalışılan yerlerde genelde çok fazla giren çıkan olur.
Sirkülasyon.
Aynen tamam.
Oha.
Küçük bir yemek, sulu bir yemek.
Çorba.
Küçük şeyler için, ufak şeyler için <laughs> söylenir.
<laughs>
Boş ver bunu, bamya. Oh be, hani sonunda ya.
Dünya varmış. Çok şükür.
Bir şey ermek. Sona erdi. Nihayet.
<laughs> Nihayet mi cevap?
Yendim. Evet. <laughs>
Ne yendim? Bitti mi oyun?
Ben yendim evet. Şu an hayır. 1-1'de 2-1 oldu şu an.
<laughs>
Başlattım.
Senin sevmediğin sebze.
Ispanak, pırasa, marul, dereotu.
Değil. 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 Rokaydı.
Hiç bilemedim herhalde bu tur. Başlatıyorum.
Keyifli bir oyun değil gibi geliyor.
Ne, video çekmek hakkında mı konuşalım? Ben kendimi çok şöyle çukurda hissediyorum.
Geride mi hissediyorsun?
Karayım ya.
Biraz yaklaş masaya bak, ben yakınım.
Aa, ben çok uzak kaldım ya. Testo Taylan.
Ben kimim oynayalım?
Başka bir oyun olur mu şu an? Aman onu oynayalım dur.
Arkadaşlar vazgeçtik. Sıkıldık oyundan.
Yapıştırmamıza gerek var mı alnımıza?
Evet.
Yazsak da koysak sadece.
Onların görmesi gerekiyor.
Onlar...
Ben kimim oynayacağız?
Ben...
Buradan çok sıkıldık.
Ama sen böyle yaparsan ben hiç şey yapamam.
<laughs> 1, 2, 3 deyince yazacağız.
Aynı anda yazmak zorunda mıyız? <laughs> Ama videodaki insanlar tanımayabilir bu insanları yazdığımız. Öyle olur mu? Öyle olur mu? Bana ne ya?
Niye tanımasınlar ya?
Biz tanıtırız. İnsanlara bir şey katmış oluruz. İpucu verdim.
Tahmin edeyim mi?
Hayır. <laughs> Bildin mi yani şu an?
<laughs>
Ha ne yazdın ya?
Gördün mü?
Vallahi görmedim.
Aa, ters oluyor Alperen.
Çenene yapıştırayım mı?
Hayır.
<laughs> Dişimle.
<laughs> Bu bantı nasıl kes? Dişin mi? <laughs>
<laughs> Düşmesin. Bize kim anlatıyor?
Kimdi acaba ya? Ne bileyim.
Nasıl oyun bu ya? Başlayalım. Süre lazım mı?
Tabii ki.
Tamam.
Ben sanki onu bilmeye çalışacakmışım gibi şey oldu.
<laughs>
<laughs> Kız mıyım, erkek mi?
Başla. Kadın.
<laughs> Kadınım. Evet ya da hayır diyeceksin.
Sor.
Şarkıcı mıyım?
Hayır.
YouTuber mıyım?
Evet. Kısmen.
Instagram'da da fenomen miyim?
Ya sayılır. Hepsi kısmen.
30'lu yaşlarda mıyım?
Bilmiyorum. Olabilir. 30'dan fazlasın.
40.
Belki.
Sarışın mıyım? Kumralım.
Evet. Daha şey sorular sor.
Yaşlarda bunlar benim aklımda.
Çok daha spesifik sorular sorman gerekiyor. Türk'üm. <laughs> Doğruyum. YouTuber mıyım?
Hayır.
Şarkıcı mıyım?
Hayır.
Çok mutlusun.
<laughs> Evet.
<laughs> Oyuncu muyum?
<laughs> Hayır.
Sporcu muyum?
Evet.
Futbolcu muyum?
Evet.
Beşiktaş'ta mı oynuyorum?
Hayır.
Galatasaray'da mı?
Hayır.
Fenerbahçe'de mi?
Hayır.
Kim olabilir? Kim yazmış olabilirsin bu üçün dışında? Real Madrid'de mi oynuyorum?
Bilmiyorum.
<laughs> Arda Güler miyim?
<laughs> Evet ya. Çok basit oldu.
Bekle alma dur. Bilmeye çalış ya.
Ama ben kaybettim zaten.
Bunu bilemezsen çok ayıp olur.
Kime?
<laughs> Bilmiyorum. Süreyi bir daha başlayalım.
Tamam.
Bunu bilmen lazım.
Geç. Tülay Kök müyüm?
Evet.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ama insanlar tanımıyor olabilir.
Canım hocam kalp.
Hangi insanlar?
Tanır.
Kaç kişi izleyecek bu videoyu? 10 kişi. 3 olan kazansın. <laughs> Buldum bir şey.
Ya ben bulamadım.
Bulamazsın yazacağım kişiyi.
Tamam, benim de aklıma geldi.
Bakma dedin ya. O sırada kameradan görmeyi düşündüm ya.
Tamam.
İnanılmaz. Oh. Oğuzhan Koç muyum?
Hayır.
Edis miyim?
Hayır.
Erkek miyim?
Hayır.
Kadınım. Zeynep Bastık mıyım?
Hayır.
Kadın şarkıcıyım. 30 yaşlarda mıyım?
Belki.
Sarışın mıyım?
Hayır.
Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Kim olabilir? Benim sevdiğim bir...
Yani nefret etmiyorsun.
Bilemeyeceğim ben bunu. Biraz daha düşüneyim.
<laughs> Kadın mıyım?
Başlattım süreyi. Erkeksin.
Hayır diyeceksin.
Hayır.
Şarkıcı mıyım?
Hayır.
YouTuber mıyım?
Hayır.
Fenomen miyim?
Tanınıyorsun evet.
Televizyon ünlüsü müyüm?
Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Hayır.
Sarışın mıyım? Eski dizilerde mi oynadım, yeni dizilerde mi? Hala oynayan bir dizim var mı?
Oyuncu muyum diye sormadın ki.
Oyuncu değilim. Danilo Şef.
Oha! Saçmalama evet.
Gerçekten mi? <laughs> Televizyonda gördüm.
Ciddi misin?
Vallahi.
O mu denk geldi gerçekten baktığın anda ya?
<laughs> Evet.
Asla bilemezsin diye düşünmüştüm.
Denk geldi vallahi şansıma.
Kazandın. Ben kim olduğumu çok merak ediyorum ya.
Dur sen de bil.
Ben asla bilemem. Sayarım, sanatçı sayarım burada sadece. Şarkıcı.
Evet.
Sanatçı ne ya? Ben bakacağım buna.
Bak 1-1.
Oo.
Gaye Su Akyol. Onu da çok severim.
Çok spesifik isimler söylüyoruz bence.
Gaye Su Akyol'u bilmeyen yok. Danilo Şef'i de.
Bu oyunda niye sürekli Kıvanç Tatlıtuğ söyleniyor?
<laughs> Geç.
<laughs>
Uf, nereden takıldı boğazıma ya?
Evet. <laughs> Bizim telaş.
Başla.
Erkek miyim?
Hayır.
Kadın mıyım?
<laughs> Evet.
Şarkıcı mıyım? Oyuncu muyum? Şarkıcı mıyım?
Hayır.
Oyuncu muyum?
Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Hayır.
<laughs> Diyeyim baştan da. Serenay Sarıkaya mıyım?
Hayır.
Beren Saat miyim?
Hayır.
Bilmiyorum, bilemeyeceğim.
Çevir.
Başladım.
Kadın mıyım?
Hayır.
Erkeğim. Oyuncu muyum?
Hayır.
Influencer.
Hayır.
YouTuber.
Hayır.
Futbolcu.
Evet.
Aa, aşkım ben bilemem futbolcu. Benim bildiğim Arda Güler.
<laughs>
<laughs> Arda Turan. Ondan sonra Galatasaraylı yeni nişanlanan çocuğun adı neydi?
Ahmet Kutucu'ydu o. O değil.
<laughs> Evet.
Ne alaka? Niye Ahmet Kutucu'yu tanıyorsun ya?
İsmi. <laughs> Çünkü nişanlısı influencer.
<laughs>
Oğlum ben bilemem. Arda Turan.
Soru sormuyorsun ki.
Büyük bir takımda mı oynuyorum?
Evet.
Ben futbolcu nereden bileyim ya?
Ya.
Dur lan bilirim ben o zaman.
Devam ben de. Süre bitti. Süre bitti.
Fatih Terim.
Devam.
Fatih Terim futbolcu mu?
Hayır. <laughs> Teknik direktör. Bir dönem futbolcuydu. Oyuncuyum, kadınım. Kızılcık Şerbeti'nde mi oynuyorum?
Hayır.
Şu an güncel bir dizide mi oynuyorum?
Hayır.
Eski bir dizide.
Evet.
Benim bildiğim bir dizi mi?
Evet.
Kavak Yerlerinde mi oynuyorum?
Hayır.
Yaprak Dökümü'nde mi oynadım?
Hayır.
Ah, çok umutluydum ondan. Çok fazla dizi var ya.
Tik tak tik tak tik tak tik.
Ama ben soru soramıyorum.
Bitti.
Devam. Sen bil bari.
Yaşım çok mu küçük?
Hayır.
Çok mu büyük?
Evet.
Messi. Türk mü lan?
Hayır. Hayır.
Yabancı hani yazmayacaktık?
İş. Aa.
Neyse, Ronaldo.
Evet. <laughs>
<laughs>
Unutmuşum ben onu, ne yapayım? Ben kimim acaba? Bilemem ki.
CR7 yazmış. <laughs>
<laughs> Sinem Kobal nasıl bileyim? Biraz daha insaflı davran.
Bitirelim mi? Bitirelim. Umarım beğenirsiniz.
İlk videolar zordur bence.
Ya oyun oynayarak başlanmalı mıydı?
Düşünsene herhangi bir şu an bildiğimiz büyük, hadi çift kanalı olsun çünkü bireysel başka bir şey.
Evet.
Bireysel iyi veya kötü bilmiyorum. Baştan da iyi başlanabilir bireysel olarak. Dediğim gibi çift olarak herhangi bir kanal düşün. Atıyorum Ne Oluyor Ya'nın ilk videosu nasıldır kim bilir. İlk deneme çekmeye çalıştıkları, denedikleri video nasıldır?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenin, like atın, yorum atın.
Görüşürüz. Çak. Şununla da çak.